Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bir bilgi bir soru video serisinin yeni bölümüyle beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte oldukça basit fakat öğrenci arkadaşlarımızın yanılgıya düştükleri bir noktayı aydınlatmaya çalışacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden bilgimize bakalım. Daha sonra sorumuzu birlikte cevaplandıralım. Linne tarafından önerilen ikili yani binominal adlandırma sisteminde her canlı türü Latince iki kelimeden oluşan bir isme sahiptir ve dünya üzerinde sevgili arkadaşlar bu isim geçerlidir. Linne'nin önermiş olduğu bu sistemde baş harfi büyük yazılan ilk kelime cins adını, küçük yazılan ikinci kelime ise tanımlayıcı adı ifade ederken iki kelimenin bütünlüğü tür adını belirtmektedir. Hemen bir örnek üzerinden değerlendirelim. Burada gördüğümüz soğan bitkisinin sevgili arkadaşlar Latince tür adı Allium cepa olarak verilmiş. Burada ilk kelimemiz sevgili arkadaşlar az önce de ifade ettiğimiz gibi cins adını ifade edecektir. Buradaki ikinci kelime yani cepa tanımlayıcı ad olarak değerlendirilir. Peki Allium cepa bütünlüğü yani iki kelimeden oluşan yapı ise ilgili canlı türünün adını yani tür adını ifade edecektir. Hemen bu bilgiler ışığında sorumuzu cevaplandıralım. Dört farklı canlının Latince isimleri Morus alba, Morus nigra, Pinus nigra ve Populus alba şeklinde verilmiştir. Burada soruyu değerlendirmeden önce sevgili arkadaşlar burada iki tane türde alba kelimelerinin birbirine benzediğini, iki ve üçte ise nigra kelimelerinin birbirine benzediğini görüyoruz. Öğrenci arkadaşlarımızın çokça yanıldığı noktada burası oluyor. Sevgili gençler, burada tanımlayıcı ad olarak değerlendirilen ikinci kelimelerin birbirine benzemesinin hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla burada da bir akrabalıktan bahsetmenin söz konusu değil. Burada iki kelime birden tür adını ifade eder. Yani Morus alba aslında beyaz dut demektir. Ve iki kelime ilgili canlının tür adını ifade eder. Morus nigra kara duttur. Pinus nigra kara çam iken Populus alba ise beyaz kavak anlamına gelir. Şimdi bu bilgilendirmeler ışığında bakalım. Buna göre ilgili canlılar için aşağıdakilerden hangisi söylenmesi doğru olmaz denmiş. Hemen değerlendirelim.
dört farklı tür ve üç farklı cinsi de sınıflandırılırlar. Burada verilen her bir canlı sevgili arkadaşlar farklı bir türü ifade edecektir. Peki cins için nereye bakmamız gerekirdi? İlk kelimeye burada Morus cinsinden iki tane tür, Pinus cinsi ve Populus cinsinden ise birer tane tür sınıflandırılması verilmiştir. Dolayısıyla dört farklı tür, üç farklı cins ifadesi doğru olacaktır. bir numaralı türün en yakın akrabası dört numaralı türdür denmiş. Burada bir numaraya bakalım sevgili arkadaşlar. Morus alba denmiş. dört numara ise Populus alba. Burada sondaki kelimelerin benzerlik göstermesi bir akrabalık anlamına gelmez. Burada bir dut iken dört ise kavak türüdür. Dolayısıyla burada verilen bilgi yanlıştır. bir ve iki numaralı türler aynı cinste yer alırlar. Burada arkadaşlar her ikisinin de Morus cinsine ait olduğunu görüyoruz. Ve cinste başlayan birliktelikleri aleme kadar devam etmek zorundadır. Çünkü özel kategorilerde bir arada bulunan iki tür genel kategorilerde de bir arada sınıflandırılmak zorundadır. Buradaki bilgimiz de doğrudur. üç ve dört numaralı türler aynı alemde yer alabilirler. Bunların tamamı bitkidir ve bitkiler aleminde sınıflandırılacaktır. bir ve iki numaralı türlerin karşılıklı döllenmesiyle verimli bireyler oluşmaz. Sevgili arkadaşlar, bireylerin çiftleşmeleriyle verimli döl elde edilmesinin sadece aynı türe ait farklı cinsiyetteki bireyler arasında olduğunu biliyoruz. Farklı türlerden seçilmiş dişi ve erkek bireylerin karşılıklı döllenmesiyle verimli bireylerin oluşması söz konusu değildir. E seçeneğinde verilen bilgi de doğrudur. İlgili sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır.